Düşme. Düşersen bağımsızlığını ilan eder dostların. Görüş günlerin yasaklanır. Gelenin gidenin olmaz. Bayram eder düşmanları. Düşme. Düşünce, bütün düşüncelerin değişir hayata dair. Dostluk, arkadaşlık, aşk. Yeniden şekillenir beyninde. Düşme. Hayatın ve dostlarının vefasızlığını görünce yaralanır duyguların en derinden. Düşme. Düştün mü ilk önce güvendiklerin vurur sırtından. Kimse bakmaz yüzüne. İşe yaramaz adam olursun. Bir bir uzaklaşır dostların senden. Tutacak dal bulamazsın. Yorulursun. Düşme. Düştün mü isyan edersin yaşadığın hayata. Gözyaşlarını dökersin her gece yastığına. Yılanın ne kadar masum, kurdun suçsuz, çakalın çakal olmadığını anlarsın. İki yüzlü insanları görünce. Düşme. Düşenin dünyada dostu yok. Dostu yok. Düşme. Düşünce sahili olmayan koca bir deniz olur dünya. Sığınacak bir liman bulamazsın. Kaybolursun. İki yüzlü düzenbazlar hüküm sürerken sen kederinden kahrolursun. Düşme. Düştün mü başucunda bir tek anan olur. Gerisi yalan olur. İmdat demeye engel olur gururun. Düşme. Kalıbı beş para etmez adamın söylediği sözler yaraların olur. Düşme.
Düşersen maziye dalar gider gözlerin. Yazılmamış hikaye olursun. Düğümlenir boğazında kelimeler. Kederinden kahrolursun. Düşme. Haddini de hesabını da bileceksin bugünlerde. Yoksa farkın kalmaz bu yolda gelip gidenlerden. Seni üzenleri hayatından sileceksin gerekirse. Düşme. En iyisi mi? Bir kurşun sık hayatın orta yerine. Barut izleri kalsın ellerinde. Ama sakın düşme. Düşenin dünyada dostu yok. Dostu yok. Dostu yok. Düşme.